Herkes damın önünden veriyor.
Bir tane daha be.
Yeter. <laughs> Çünkü kendimi satmam lazım. Kendime kalmıyor bak. sekiz yüz on.
Tamam, altı yüzden vereyim.
Orada iki yüz on kalıyor.
iki yüz on galiba.
Ee, iki yüz otuz da bu. iki yüz on artı
dört yüz kırk. Kolay gelsin.
Hayırlı işler. Kaça kilosu?
bin lira.
Ha?
Bin.
Hepsini alsak?
bin lira.
Hepsi bu mu?
Az daha var burada.
Aç bakalım.
Kaç yaşına? Şunu da atalım, onu öyle çekelim.
Ama biraz e, şey yapalım. Biraz çok değil. Biraz indirim yap. Birazcık.
Vallahi yapmam bak. bin yüzdü de ben bin lira çıktı ağzımdan. iki bin yüz otuz lira.
iki bin.
Aa olmaz. Kalsın abi yapma. Gözünü seveyim. Ben daha daha gezdim yine.
Al.
Dün akşama bununla uğraştım ben.
iki bin olur.
iki bin yüz otuz.
Vermem.
Vallahi iki bin yüz otuz.
Vallahi vermem.
Aa, ve al bir şey yapma.
Ee, kuzu göbeği Muğla'nın dağlarında yetişiyor. Ee, organik. Ee, faydaları e, her şeye faydalı. Kansere mansere iyi diyorlar. Mesela tomografiye giren insanları suyunu kaynat içsin demişler doktorlar. Bu aylarda çıkar. İki ay kadar sürer. Fiyatları bin liradan aşağı doğru düşüyor işte. İlk, ilk çıkınca bin lira.